Mart ayı biterken ekonomik göstergeler bir yandan güven tazeliyormuş gibi gözüküyor. Diğer yandan ihracatçılar için alarm veriyor. Maliyetler zirvede, yatırım kararları yeniden şekilleniyor. Küresel markalar yerli üreticileri başka ülkelere yönlendiriyor. Tüm bu karmaşa içinde bir yanda sendikalaşma tartışmaları, diğer yanda ucuz iş gücü ithalatı önerileri de geliyor. Ama dikkat, bu hafta sadece sorunları değil, çözümleri de konuşuyoruz. Yeni veriler, yeni yatırımlar, dijitalleşme atılımları ve sektörün dayanıklılığı hepsi bu videoda. Bölüm bölüm sizlerle olacak. Eğer siz de tekstilden perakendeye, üretimden tüketici trendlerine kadar güncel ve derinlemesine bilgi arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bu arada Ramazan bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm İslam alemine ve insanlığa sevgi, saygı, huzur, mutluluk ve barış getirmesini diliyorum. Ve ülkemizin içinden geçtiği bu zorlu süreçte adaletin devlet kurumlarının tüm vatandaşlara ayrım gözetmeden eşit mesafede duran bir anlayışla hareket etmesini de gerçek anlamda demokratik ve adil bir hukuk devleti olmayı da yürekten temenni ediyorum. Şimdi kahvenizi, çayınızı alın, rahatınıza bakın. Arabadaysanız da kulağınızı bana verin, gözünüz yolda olsun. Bu haftaki tekstil ve perakende turumuza hazırsanız haydi başlayalım. 2025'in ilk çeyreğinde ekonomiyle ilgili gelen sinyaller hem umut hem de temkinlilik içeriyor. TÜİK'in son verileri ve sektör temsilcilerinin açıklamaları hazır giyimden inşaata, hizmetten dış ticarete kadar ekonominin nabzını tutuyor. Gelin bu detaylara birlikte bakalım. Ekonomik güven endeksi ile başlayalım. İyimserlik sınırı aşıldı. Mart ayında ekonomik güven endeksi bir önceki aya göre %1.6 artarak 100.8 seviyesine yükselmiş. Bu ne anlama geliyor? Daha önceki bültenlerimizde bahsetmiştik. Ekonomik güven endeksinde 100 puan kritik eşik. Üzerine çıkılması ekonomik aktörlerin geleceğe daha umutla baktığını gösteriyor. En son 2024 Mart ayında, yani tam bir sene önce 100 seviyesinin üzerine çıkmıştı. Son yaşanan olaylardan sonra bu veri hala bu seviyelerde kalır mı? Biraz sıkıntılı gibi. Peki sektörel güven? Perakende ve inşaat zayıflarken hizmet sektörü toparlanmış gözüküyor. TÜİK'in sektörel güven verilerine göre Mart ayında perakende ticaret sektörü güveni %2,5 azalarak 116.5'e geriledi. İnşaat sektörü de %0.5 düşüşle 85'e inmiş. Buna karşı tek artış gösteren hizmet sektörü güven endeksi. Bu da %0.2.
artarak 114.4 puan olmuş. Özellikle perakendedeki gerileme dikkat çekici. Stok artışı ve zayıf satış beklentileri sektörün temkinli duruşunu da bizlere gösteriyor. Bültenin ilerleyen bölümlerinde perakendecilerin yaşadığı enflasyon baskısı ve maliyet sorunlarına da değineceğiz. Birazdan o konuya geleceğiz. İş gücü istatistiklerine bakalım. İşsizlik %8.2'ye gerilemiş. Şubat 2025 itibariyle mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %8.2 olarak açıklandı. Bu rakam geçen yıla kıyasla düşüş gösteriyor. İstihdam oranı %47,5, iş gücüne katılım ise %51.8 seviyesinde. Ticaret Bakanı Ömer Bolat bu verileri ekonomik istikrar politikalarının meyvesi olarak yorumlarken istihdamı daha da arttırmak için yapısal dönüşümlere devam edileceğini de vurgulamış. Ancak burada bizim hazır giyim ve tekstil sektöründe durumlar biliyorsunuz tam tersi. Son 2 yılda neredeyse 250 binden fazla istihdam kaybı yaşadık. Dış ticaret endekslerine bakalım çünkü burada ilginç bir rakam bizi bekliyor. Ocak 2025 dış ticaret endekslerine göre ihracat miktar endeksi %1.9 artarken ihracat birim değer endeksi sabit kalmış. Bu da daha fazla mal satıyoruz ama birim fiyatlarımız artmıyor demek. Özellikle fiyat rekabeti baskısının sürdüğüne işaret ediyor. Daha çok çalışıp daha az kazanıyoruz anlamına da gelir Türkçesi. Yurt dışı üretici fiyatlarına bakalım. İhracatçılar için maliyetler ve baskı yükseliyor. Şubat ayında yurt dışı üretici fiyat endeksi tekstil sektöründe yıllık %18,5, giyim eşyası yani hazır giyim sektöründe ise %17.2 artış gösterdi. Bu ihracat yapan firmalar için artan maliyet baskısını da bizlere yansıtmakta. Çünkü içerideki ihracatçılarımızın maliyetleri ülke enflasyonundan dolayı bundan çok daha fazla artmakta. İlerleyen konularda neden yurt dışına ve özellikle Mısır'a fabrikaların taşındığı konusuna geldiğimizde de kök sebep aslında bu. Ekonomide güven artıyormuş gibi oldu. İhracat miktar bazında yükseliyor. Ancak fiyat baskısı, maliyet artışı ve ithalatın hızlanması üreticinin omzuna ağır bir yük de bindiriyor. Peki bu tablodan siz neler çıkardınız? Yorumlarınızı bekliyorum. 2025'te geçen sene olduğu gibi en çok konuşulan başlıklardan biri üretim maliyetleri. Hem içeride artan enflasyon hem de dış piyasalarda yaşanan fiyat baskısı üreticilerin kararlarını, stratejilerini ve hatta yerleşik düzenini bile etkiliyor. Gelin bu çalkantılı üretim denklemine birlikte bakalım. Birleşmiş Markalar Derneği'nin yani BMD'nin Şubat 2025 verilerine göre markaların %70'i operasyonel maliyetlerinin %60'ın üzerinde arttığını söylüyor. %44'ü ise maliyet artışını %80'in üzerinde bildirmiş. Bu oranlar enflasyonun, yani resmi enflasyonun iki katı seviyelerini işaret ediyor. Aynı zamanda TÜİK'e göre hazır giyim ve ayakkabı fiyatları gerilerken perakendeciler fiyat artışı da yapamıyor. Satış kaybetmemek için kardan feragat ediyor. Ah o gerileyen fiyatları bir bulsak değil mi? Kimmiş onlar? Hangi mağazalarmış? Gidip biz de oradan alışveriş yapalım. BMD Başkanı Sinan Öncel, bazı AVM'lerde %600'lere ulaşan kira artış taleplerine karşı düzenleme gerektiğini de vurgulamış. Ham madde ithalatında uygulanan ek vergiler ve bitmiş ürünlere konulan referans fiyat uygulamaları da iç pazarda rekabeti zorluyor. Öncel'e göre sektörün toparlanması için ham madde ithalat vergilerinin sıfırlanması, bitmiş ürünlerdeki referans fiyat uygulamasının kaldırılması, inovatif ürün geliştirme ve maliyet düşürme yönünde adımlar atılması gerekiyor. Sanki Sinan Bey olmayacak duaya amin demiş gibi. Ben gümrük vergilerinin ne ham maddede ne de bitmiş üründe kalkacağını zannetmiyorum. Aksine dua etsinler ki daha fazla yükselmesin. Bununla ilgili geçen sene yapılan düzenleme ile ilgili videomu da linkini buraya ekliyorum. Merak edenler izleyebilir. Bakın bakalım kaldırılabilir mi? Exim Bank'ın 2025 hedefi 52 milyar dolar olmuş. Sektör için en öncelikli konulardan biri krediye ulaşım. Ticaret Bakanlığı da bu vesileyle Türk Exim Bank 2025 yol haritasını açıklamış. 2024'te toplam 49 milyar dolar destek sağlandığını belirten Exim Bank 24 milyarı kredi, 25 milyarı da sigorta olmak üzere 2025 hedefini ise 52 milyar dolar destek olarak açıkladı. Alıcı kredileri, yatırım destekleri, tedarik zinciri finansmanı ve e-ihracat çözümleri bu alanda öne çıkmakta. Hazır giyim ve tekstil sektöründe katma değeri arttıran projelerin önceliklendirileceği belirtilmiş. Dediğimiz gibi bu kredilere ulaşanlar için önemli bir avantaj. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Hazır Giyim Meclis Başkanı Şeref Fayat önemli bir konuya değindi geçen hafta. KOBİ tanımının güncellenmesi. Çalışan sınırının 250 kişiyle emek yoğun sektörler için artık yetersiz olduğunu belirtiyor. Ciro limiti 1 milyar TL'ye çıkarılması ve çalışan limitinin ise hazır giyim gibi sektörlerde en az 500 kişi olması gerektiğini belirtmiş. Çünkü mevcut tanım birçok yüksek istihdam sağlayan ama nispeten düşük ciro yapan firmayı destek kapsamı dışında bırakıyor. Firmalar sırf destek alabilmek için çalışan sayısını düşürüyor. Bu sürdürülebilir değil demiş Şeref Fayat. Peki TÜİK verilerine göre maliyet artıyor, karlılık azalıyor. Biraz önce ekonomik verileri özetlerken bahsettik. Tekstil sektöründe yurt dışı üretici fiyatları %18,5, giyim eşyasında ise %17,2 yıllık artış gösterdi. Ayrıca dış ticaret endeksleri ihracat miktarının arttığını ama birim fiyatların yerinde saydığını gösteriyordu. Yani daha çok çalışıyoruz ama daha az kazanıyoruz. Tabii iş olmaya devam ederse. Bu da ayrı bir konu.
Peki bu maliyet yapısıyla sektör nasıl ayakta kalacak? Bir yanda enerji, kira, ithalat vergileri, diğer yanda sabit kalan satış fiyatları. Sizce bu üretim denkleminde sürdürülebilirlik ve hayatta kalmak mümkün mü? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Hazır giyimde maliyetler yükseldikçe çözüm arayışı ülke değiştirtiyor. Türkiye'nin rekabet avantajı zayıflarken Mısır'ın yıldızı parlamaya devam ediyor. Peki bu sadece üretim maliyeti meselesi mi yoksa daha derin bir dönüşüm sinyali mi var? Hazır giyimde Mısır'a karşı kayıp yaşıyoruz. Dış ticaret fazlası açığa dönüşmüş durumda. Ekonomim gazetesinden Yener Karadeniz'in haberine göre 2021 yılında Mısır'a karşı 118 milyon dolar fazla veren Türkiye hazır giyim sektörü 2024 yılı itibariyle 171 milyon dolar açık verir hale geldi. Yalnızca 2025 Ocak ayında açık 27 milyon doları aştı. Bu bir yılda %50 artış demek. Şeref Fayat'a göre ise bu açık doğrudan Türkiye'den Mısır'a kayan üretimin sonucu. Yerli markalar fiyat baskısıyla Türkiye'de üretim yaptıramıyor. Çözümü yurt dışında arıyor. 10 yıl öncesinde vize bile alamadığımız Mısır'a herkes son 1-2 yıldır koşar hale geldi. Koşmayı bırakın, fabrikalar bile taşınıyor. Ayakkabıcılar da Mısır'a gitti. Sadece hazır giyim değil, ayakkabı üreticileri de artık Mısır'da üretim yapıyor. Türkiye'nin Mısır'dan ayakkabı ithalatı Aralık 2024'te 750 bin dolara çıktı. Bu önceki aylara göre sıkı durun 12 kat artış demek. Üreticiler Çin'den saya ve taban getirip Mısır'da montaj yaptırıyor. Sonra bu ürünleri de serbest ticaret anlaşması kapsamında Türkiye'ye gümrüksüz sokuyor. Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İçten bu durumu menşe sapması ve haksız rekabet olarak yorumluyor. Son 10-15 yılda inanılmaz gelişen Türk ayakkabı sektörü için de alarmların çalmaya başladığını görüyoruz. Küresel markalardan Mısır baskısı da bu arada artmaya devam ediyor. Küresel moda devleri Türkiye'deki üreticilere Mısır'da üretim yapım baskısını arttırıyor. Özellikle 2024'ün ikinci yarısından itibaren bu yöndeki talepler yoğunlaşmış durumda. İHKİB Başkan Yardımcısı Mustafa Paşahan'a göre bazı markalar hedef fiyatlara ulaşmak için üretimin bir kısmının Mısır'a kaydırılmasını öneriyor. Ancak Mısır'da yatırım yapmak kolay değil. En küçük ölçekli fabrikanın bile taşınması 2 milyon dolarlık bir yatırım gerektiriyor. Şeref Fayat ise bu konu hakkında eklemiş. Markalar Mısırlı üreticileri istemiyor. Türk üreticilerin oraya yatırım yapmasını talep ediyor demiş Şeref Fayat. Açıkçası ben de olsam öyle isterdim. Mısır'da iş yapmak kolay değil. Elin batılısı bizim gibi Mısırlılar ile uğraşmaz. Bilen bilir, ne demek istediğimi anladınız. Bukra inşallah diyelim ve konuyu kapatalım.
Avrupa'nın Kuzey Afrika politikası da bu alanda etkili. Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Toygar Narbay'a göre bu işin bir de sosyoekonomik ve siyasi boyutu var. Resim o kadar da saf değil yani. Avrupa Birliği hem tedarik zincirini kısaltmak hem de Afrika'dan göçü yavaşlatmak amacıyla Kuzey Afrika ülkelerine yatırım yapılmasını destekliyor. Bu yüzden Mısır, Tunus, Fas gibi ülkeler ciddi teşviklerle öne çıkıyor. Türkiye'nin alternatif gücü hala büyük. Narbay'a göre Türkiye hala 17,9 milyar dolarlık ihracatıyla dünyanın dördüncü büyük hazır giyim üreticisi ve ihracatçısı. Çin'den sonra da en büyük tam entegre ikinci tedarik zincirine sahibiz. Kur, faiz ve maliyet desteği sağlanırsa üreticiler Türkiye'de kalmaya hazır demiş Narbay. Açıkçası zaten tek sorun bu üçlü. Gerisi bir şekilde hallolur, değil mi? ABD pazarında 10 katı büyüme potansiyeli var diyor Mustafa Paşahan. Bizim bu kanalda ısrarla üstüne basarak söylediğimiz konuyu bir daha gündeme getirmiş. Türkiye'nin 2024'te ABD'ye yalnızca 856 milyon dolar ihracatı var. ABD'nin toplam ithalatı ise 100 milyar dolar düzeyinde ve dünyanın en büyük hazır giyim ithalatçısı. Yani bizim ihracatımız Amerika için %1 bile değil. Hedef ise bu rakamı 10 milyar dolara çıkarmak. Ancak ABD'nin bize uyguladığı yüksek gümrük vergileri aşağı yukarı %16 ile 32 arasında değişmekte, Türkiye'nin rekabetini de zorluyor. Paşahan, ABD ile yapılacak yeni bir anlaşmanın bu engeli kaldırabileceğini söylemiş. Peki ne olabilir bu anlaşmanın bir detayı? Mesela aldığımız Amerikan pamuğundan yapılan tekstil ve hazır giyim ürünlerinin tekrar ABD'ye gümrüksüz sokulabilmesi gibi. ABD'nin kendi pamuğu için bizde yapılan işçilik ve katma değere hariçte işleme rejimi gibi onay vermesi talep ediliyor. Eğer bu mümkün olursa mükemmel bir destek olur. Tabii ki bunu yönetebilen firmalar için. Bunu yönetmek söylemek kadar kolay değil. Onu da belirtelim. Bizzat yaptığım için konuyu gayet iyi biliyorum. Türkiye üretimde merkez mi taşeron mu? Artan maliyetler, dış baskılar, küresel stratejiler. Sizce Türkiye üretim üssü olmaya devam edebilir mi? Yoksa bu üretim göçü kalıcı bir değişimin işareti mi? Taşeron üssü mü olacağız yoksa? Görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Üretimin coğrafyası, ülkesi, yeri kadar üretimi mümkün kılan insan kaynağı da tartışma konusu. Bir yanda sendikalaşma mücadelesi ve iş güvencesi talepleri, diğer yanda ise yurt dışından ucuz iş gücü getirme önerileri. Peki bu çelişkili tablo bize ne anlatıyor? Gelin birlikte bakalım. Nike çalışanları greve gidiyor. Nike'ın Türkiye'deki 60 mağazasından 9'unda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri tıkanınca Koop İş Sendikası grev kararı almış. Toplamda yaklaşık 250 çalışanı ilgilendiren grev kararının gerekçeleri ise iş güvencesi ve mağaza kapamalarında adil tazminat, ikramiye, yemek, kıdem primi gibi sosyal hakların güçlendirilmesi, Disiplin süreçlerinde çalışan temsilinin sağlanması. Koop İş Genel Sekreteri Metin Güney, Nike Türkiye'de küçülmeye gidebilir endişesinin personel üzerindeki baskıyı arttırdığını söylemiş. Bu gelişme özellikle kurumsal perakende zincirlerinde sendikal hakların ve toplu pazarlığın yeniden gündeme taşındığını da gösteriyor. İşverenlerin en korktuğu konulardan biri sendikalar biliyorsunuz. İstanbul Ticaret Odası Başkanı'ndan tartışma yaratan öneri: ucuz iş gücü ithal edelim. İTO Başkanı Şekip Avdagiç, sanayide istihdam ihtiyacını karşılamak için Pakistan, Bangladeş ve Afrika ülkelerinden iş gücü getirilmesini önermiş. Bu öneri sosyal medyada ve iş dünyasında büyük yankı uyandırdı. Olan bitenin üzerine sağ olsun tüy dikmiş. Çünkü aynı anda Türkiye'de genç işsiz oranı hala çift haneli. Kadın istihdamı düşük ve birçok sektörde ücretlerin yaşam maliyetine yetişmediği de konuşuluyor. TÜİK'e göre Şubat 2025'te işsizlik oranı demin açıklamıştık %8,2 olsa da bazı yaş ve eğitim gruplarında bu oran %20'leri buluyor. Bu nedenle öneriye karşı çıkanlar önce yerli iş gücü potansiyelini değerlendirelim diyor. Her şeyi ithal edelim, vatandaşı zaten ithal ettik. Şimdi de sıra geldi işçiye. Sonra biz bırakıp gideceğiz galiba. Gerçi gidenler gitmeye devam ediyor, ülke kaybediyor. Peki gerçek sorun kalifiye eleman mı, ucuz eleman mı? Bu tartışma sektördeki asıl kırılma noktasını da ortaya koyuyor. Sanayici yerli, nitelikli iş gücü bulamadığını söylüyor. İş arayanlar ise ücretlerin çok düşük, çalışma koşullarının yetersiz olduğunu belirtiyor. Yani mesele sadece iş gücü bulamıyoruz değil. Nasıl bir iş gücü ve hangi şartlarda sorusu haline geliyor. Millet 3 kuruş paraya üretimde çalışacağıma girer bir AVM'de temiz temiz çalışırım diyor. Ya da gençler sosyal medyadan ben bundan daha fazlasını daha rahat çalışarak kazanırım diyor. Peki sizce kim haklı? İnsana yatırım mı, dışa bağımlılık mı? Bir yanda sendikalaşma mücadelesi veren çalışanlar, diğer yanda dışarıdan iş gücü ithali önerileri. Peki Türkiye sürdürülebilir üretim için hangi yoldan gitmeli? İnsana mı yatırım yapmalı yoksa ucuz çözümlere mi yönelmeli? Görüşlerinizi bekliyorum. Önemli bir tartışma konusu. Ekonomi sıkışık, tüketici temkinli, maliyetler yüksek ama yine de bazı markalar yatırım yapıyor. Bazıları dijitalleşme ile fark yaratıyor. Perakende sektöründe yönünü doğru belirleyenler öne çıkıyor. Şimdi gelin perakendeye odaklanıp bu dinamik tabloya birlikte bakalım. Omnichannel Olgunluk Endeksi yayınlandı. Inveon ve Matthäus'un yayınladığı Omnichannel Olgunluk Endeksi 2025 raporuna göre Türkiye perakende sektörünün genel skoru 100 üzerinden 46. Yani dijitalleşmede hala yolun başındayız. En yüksek skoru olan kategoriler birincisi %54 ile spor giyim, ikincisi ise %52 ile hazır giyim ve aksesuar. En düşük mücevher ve saat olmuş %37 ile. Başlıca zayıf alanlar veri ile çalışan kişiselleştirme altyapısı, omnichannel sadakat programları, Teslimat ve iade süreçlerinde esneklik, sosyal ticaret yani canlı satış, influencer kanalları gibi entegrasyonlar ön plana çıkıyor. Öne çıkan mesaj ise sadece mağaza açmak yetmiyor. Tüketicinin dijital ayak izini takip edebilen, ona uygun deneyim sunabilen markalar kazanmaya devam edecek. Rapor inanılmaz kapsamlı, burada vaktimiz maalesef yetmez gerçekten. Tüm perakendecilerin detaylı incelemesini şiddetle öneririm. Açıkçası hep global yabancı markalara mı bakacağız ya da konuşacağız bu kanalda? Biraz da bizden devam edelim. Boyner CEO'su Eren Çamur'dan Marketing Türkiye'ye verdiği röportajda markanın son 5 yılda ciddi bir dönüşümden geçtiğini vurgulamış. Yeni mağazalarda uzun ekranlar, sıfır atık konseptli dekorlar, soğuk odalar gibi deneyimsel alanlar oluşturduklarını vurguluyor. Çamurdan'a göre müşterinin güvenini kazanmak için değerler sabit kalmalı ama müşteriyle temas sürekli yenilenmeli. Bu yaklaşım Boyner'in sadece ürün değil, duygu ve deneyim sattığını da gösteriyor. Asıl öne çıkan da gerçekten bu. Belli bir noktadan sonra alışveriş deneyimi ürünün önüne geçiyor. Boyner'in bugün itibariyle 44 ilde toplamda 300 bin metrekarelik 127 mağazası bulunuyor. Boyner Online'ın toplam satışlar içindeki payı 2024 yılı sonu itibariyle %28'e ulaşmış. Son 3 yılda markanın tüm kanallarındaki toplam müşteri sayısı %160, aktif müşteri sayısı ise %60 artmış. En önemli rakamlardan biri ise genç müşteri oranı %12'den %46'ya ulaşmış. İnanılmaz bir artış gerçekten. Ekonomik belirsizliklere rağmen bazı global markalar da Türkiye pazarına yatırım yapmaya devam ediyor. Flying Tiger Copenhagen ilk mağazasını İstanbul'da açmıştı. Marka Türkiye'deki varlığını yalnızca mağaza sayısıyla değil, dijital temas noktaları ve lokal müşteri deneyimleriyle de büyütmeyi hedefliyor. Sadakat uygulamaları, mobil alışveriş kolaylıkları ve lokasyon bazlı kampanyalar da stratejik gündeminde yer alıyormuş. Diğer bir marka Lululemon. 2025 yılının ikinci çeyreğinde İstanbul'da açılması planlanan mağaza ile birlikte markanın ürünleri deneyimleyecek misafirlerle buluşması bekleniyor. Aynı zamanda Türkiye genelinde e-ticaret kanalını da devreye alarak büyük şehirlerden başlayarak mağaza sayısını arttırmayı hedefliyor firma. Forever 21 yeniden Türkiye'ye dönmüştü ve Eylül 2024'ten itibaren Fiba Perakende grubu altında mağazalarını Vadi İstanbul, Molof, Buyaka gibi AVM'lerde açarak giriş yapmıştı. Ancak firma İngiltere'de iflasını da açıklamıştı. Belki bilenler bilir. İngiltere'deki devamlılığı nasıl olacak göreceğiz ama Fiba grubun bu alandaki liderliği Türkiye'de önemli olacak gibi gözüküyor.
Bu gelişmeler Türkiye'nin hala cazip bir tüketici pazarı olduğunu ve güçlü lokasyonların hala yatırım çektiğini de gösteriyor. Tüketici temkinli ama deneyime aç. Yüksek enflasyon nedeniyle tüketici artık daha seçici. Ancak fiyatın yanı sıra değer, deneyim ve markaya güven de satın alma kararlarında belirleyici oluyor. Dolayısıyla markaların stratejik ajandasında şu 3 madde öne çıkıyor. Dijitalleşme yatırımları, fiziksel mağaza deneyimi tasarımı ve sadakat programları ve kişiselleştirme. Fiyat mı deneyim mi dedik. Perakendede yeni denklem sadece fiyatla değil, hikaye anlatan, deneyim yaşatan markalar kazanmaya devam edecek. Sizce Türkiye'de bu dönüşüme en hızlı kimler ya da hangi markalar ayak uyduruyor ya da uyduracak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu haftada Türkiye'ye odaklanarak hazır giyim, tekstil ve perakende sektörünün gündemini hep birlikte değerlendirdik. Rakamlarla konuştuk, insan hikayelerini unutmadan ilerledik. Hem verileri analiz ettik, hem sahadaki gerçekleri de göz önünde bulundurduk. Şimdi sıra sizde. Bu gündem içinde sizi en çok etkileyen konu hangisiydi? Yorumlara yazarsanız birlikte tartışırız. Eğer bu videoyu da faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve bu içerikleri ilgisini çekecek arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü bilgi paylaştıkça güzel ve paylaştıkça çoğalır, değer yaratır. Daha adil, daha şeffaf ve daha sürdürülebilir bir ülke ve sektör için sesimizi birlikte duyurmak dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ve umutla kalın. Hoşça kalın.